Bizim dönemimizde kavuşmuştur. Sıkıntılarımız hala yok mu? Tabii var. Salgın döneminde sizler de şahit oldunuz. Bırakınız geri kalmış veya gelişmekte olan ülkeleri. Bugün Avrupa'nın en gelişmiş ülkeleri dahi bu aşılar var ya.
Ve Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları Genel Müdürü Sayın Ali İhsan Uygun bulunmakta. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım.
Adil Bey, bizleri duyuyor musun?
Duyuyorum Sayın Cumhurbaşkanım.
Efendim?
Duyuyorum Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet. Şöyle bir zoomlayalım. Lokomotifi görelim. Vagonları görelim. Ondan sonra da adımı atalım.
Sayın Cumhurbaşkanım.
Adil Bey, duyuyor musun bizi?
Sizleri duyuyorum Sayın Cumhurbaşkanım. Sayın Cumhurbaşkanım. Sizleri duyuyorum Sayın Cumhurbaşkanım.
Haydi hareket ve bereket görelim.
Sayın Cumhurbaşkanım, Türkiye Raylı Sistemleri Anonim Şirketi Sakarya Fabrikası'ndan sizlere... Sayın Cumhurbaşkanım, Türkiye Raylı Sistemleri Anonim Şirketi Sakarya Fabrikası'ndan sizlere selamlıyoruz. Ülkemizde yerli ve milli olarak üretilmiş ilk elektrikli tren setimizin son testlerine Ülkemizde yerli ve milli olarak üretilmiş ilk elektrikli tren setimizin son testlerine başlıyoruz.
Hayırlı olsun.
Sakarya Bölge Müdürlüğü tarafından
Bereketli olsun.
Ayrıca TÜRASAŞ Sakarya Bölge Müdürlüğü tarafından talimatlı Sayın Cumhurbaşkanım, talimatlarınızı ilk yerli ve milli trenimizin hareketini başlatacağız.
Yolumuz açık olsun.
Sayın Cumhurbaşkanım, talimatlarınızı ilk yerli ve milli trenimizin hareketini başlatacağız.
Talimat hayırlı olsun. Ya Allah. Bismillah.
Evet, hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz. Teşekkür ediyoruz değerli konuklar. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Sakarya'da tamamlanan Kadın Doğum ve Çocuk Hastanesi Akçay Barajı, Alternatif İçme Suyu ve Hidroelektrik Santrali, Karasu Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ile tam Sayın Cumhurbaşkanımıza ve